Selamlar arkadaşlar. Bugün geçtiğimiz dönem çok konuşulan, şimdi ise Netflix'te yayınlanan Kurak Günler'i inceliyoruz. Bir an önce videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce oyuncu kadrosuyla başlayalım. Başrollerde Selahattin Paşalı ve Ekin Koç yer alırken Hatice Arslan, Selin Yeninci, Erol Babaoğlu ve Erdem Şenocak gibi isimler de onlara eşlik ediyor. Filmin yazan ve yöneteni ise Emin Alper. Konuya geldiğimizde filmde çok uzun zamandır yolsuz liderler tarafından yönetilen küçük bir kasabaya atanan genç savcı Emre'nin berbat bir skandala karışmasını izliyoruz. Film gerilim ve drama kategorilerinde yer alırken on altı yaş ve üzeri uyarısında bulunuyor. Filme büyük bir obruğun kenarında savcı Emre ve Hakime Hanım'ın sohbetleriyle başladık. Kuraklık vurgusunu en başında çok iyi bir şekilde vermişler, uzun uzun kasvetli müzik eşliğinde kurak toprakları gördük. Savcı Emre'nin karakteri açıkçası genel duruş olarak çok kararlı bir yapıda olmasa da konumunun verdiği güç çok yerinde hissettiriliyor. Etik değerlerinin arkasında ve çekinmeyen yapısı bizim hoşumuza gitti. Emre ve Murat'ın ilk karşılaşmalarında oldukça değişik ve gergin bir hava vardı. Normal şartlarda ikili arasında bir çekim olduğunu daha öncesinde duymuşsunuzdur. Filmde gündem olan şeylerden biri de tam olarak buydu. Yer yerde bunu sürekli belirtiyorlar filmde. Siyasi betimlemeler çok küçük detaylarla güzel desteklenmiş. Film içerisinde parçalara bölünmüş her bölüm isimlendirmesi o süreçle ilişkili olarak alt anlamlar taşıyor. Bir asıl konu varken bir de yan anlamlar bulunuyor. Olayların şekillenmesi gerilimi güzel arttırmış. Ortada hatırlanmayan bir olay olması izlerken bizi de strese sokacak kadar güçlü verilmiş. Filmde yer alan her karakterin kendine has bir yapısı var. Detaycılar, sinsiler ve beklentilerin dışında hareket ederek izleyiciyi şaşırtmaya meyilliler. En dikkat çeken şeylerden bir tanesi de insanların ayıpladığı şeyleri başkalarını kullanarak mevki sahibi olmuş isimlerin rahatça yapabiliyor olması. Posta müdürünün oğlunun eşcinsel ilişkisi gibi. Polis memuru bunu görünce bile yadırgamayıp gözaltı istenince geri adım attı. Halk kendilerinde olanlara göz yumarken farklı düşünenlere ahlaksız gözüyle bakmaya alışmış. Bu yönde filmde çok fazla yerinde gönderme bulunuyor. Hem psikolojik hem de siyasi açıdan çok başarılı şekilde desteklenmişler. Emre'nin evden çıkınca dışarıdaki güruhun sesini kesip arabaya bindiğinde tekrar ortalığı ayağa kaldırmaları da ironikti. Karşılık alsalar tepki veremeyecek kesimin karşısında susulduğu için kendini güçlü sanmalarına güzel bir değinme olmuş. Kontrolden çıkmış bir halkın korkunçluğu finalde çok güzel verilmiş. Açıkçası obruklardan beklentilerimiz vardı çünkü üzerine çok durulmuştu ve finalde de ufak bir hamleyle kullanmayı ihmal etmemişler. Filmin finali oldukça etkileyiciydi. Havada kalan birçok şey vardı ama son durumu tamamen bizim hayal gücümüze bırakmayı tercih etmişler. Karakterlerin etkileyici yapısı hoşumuza gitti. Özellikle de akıllıca yapılan imalar vardı. Altın Portakal'da çok ciddi ödüller alarak kendinden zaten bahsedilmeyi başarmış bir filmken içerisindeki eşcinsellik göndermelere çok konuşulmuş ve tepki görmüştü. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü Emin Alper'e verdiği finansal desteği filmin içerisindeki L G B T unsurlarından dolayı faiziyle geri istemişti.
Kararın saçmalığı ise senaryonun son halinin gönderilmesinden yirmi ay sonra verilmiş olmasıydı. Neyse ki filmin getirisi istenenin kat kat üzerinde olduğundan bu ayıp da kapatılmış oldu. Biz filmi beğendik. Alışık olduğumuz hikayelerin ötesinde kendi has bir yapısı var. Kimse kimseyle sevişmedi ama aradaki çekim fazlasıyla verildi. Havada kalan soru işaretleri bir miktar canımızı sıksa da ana temanın dışında kaldıklarından göz ardı edilebilir diyebiliriz. Kullanılan müzikler, oyunculuklar ve genel atmosfer çok başarılıydı. Dediğimiz gibi fiziki kuraklığı da çok yerinde hissettirdiler. Siz ne düşünüyorsunuz? Kurak Günler beklentilerinizi karşıladı mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.